Selam gençlik, selam. Devam ediyoruz derse. Uzun bölüm Türk vergi sistemi uzun uzun anlatmaya devam ediyoruz. Evet. Şimdi 2006 yılında yürürlüğe girmiş olan 5520 sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu'nu tamamladık. Böylece gelir üzerinden alınan vergileri bitirdik. Şimdi geldik servetler üzerinden alınan vergilere. Sistemimiz şöyle, dolaysız vergileri önce anlatacağız, sonra dolaylı. Dolayısıyla arkadaşlar dolaysız vergi türlerinden ikinci grup vergiler servet üzerinden alınan vergiler. İşte servet üzerinden alınan vergilerden ilki 197 sayılı ve 1963'te yürürlüğe girmiş olan motorlu taşıtlar vergisi. Sevgili arkadaşlar, bu kanunların yürürlük tarihini söylüyorum çünkü bazen sınavlarda soru olarak gelebiliyor. O yüzden yürürlük tarihlerini bilmenizde yarar var. Evet. Şimdi servet üzerinden alınan vergileri biz daha önce konuştuk. Genel servet vergileri vardı, özel servet vergileri. Genel servet vergisi dediğimizde servet unsurlarının tamamı üzerinden tek sefer alınıyordu. Özel servet vergileri dediğimiz zaman servet unsurlarını tek tek vergilendiriyordu. O zaman motorlu taşıtlar vergisi öncelikle arkadaşlar özel bir servet vergisidir. Niye özel servet vergisi? Çünkü sadece birazdan bahsedeceğimiz motorlu taşıtlar bu verginin konusuna girer. Peki motorlu taşıtlar vergisinin konusu nedir? Karayolları Trafik Kanunu'na göre trafik şube ve bürolarına kayıt ve tescil edilmiş bulunan motorlu kara taşıtlarıyla Ulaştırma Bakanlığı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü kayıt ve tescil edilmiş olan uçak ve helikopterlerdir. Yani motorlu kara taşıtlarıyla arkadaşlar hava taşıtları bu verginin konusuna girer. Tamam. Zaten hava taşıtı dediğimiz uçak ve helikopterdir. Peki hangi motorlu kara taşıtları bu verginin konusuna girer? Onu birazdan konuşacağız. Diyeceksiniz ki hocam burada deniz taşıtları yok mu? Gördüğünüz üzere yok arkadaşlar. O zaman demek ki bizim ülkemizde motorlu deniz taşıtları bu vergi kapsamında değildir arkadaşlar. Bu bilgi de aklımızda olsun. Şimdi bir taşıtın bu verginin konusuna girebilmesi için tabii ki öncelikle motorunun olması lazım. İkinci olarak da tabii ki tarifelerde yer alması lazım. Tamam. Şimdi motorlu taşıtlar vergisinde arkadaşlar 3 tane tarife var. 1 sayılı tarife, 2 sayılı tarife, 3 sayılı tarife. Bu arada oraya 4 sayılı da diyebiliriz. Daha önceden 3 sayılı tarifede motorlu deniz taşıtları vardı. Onlar çıkarılınca burası hala 4 diye yazılı arkadaşlar, olsun. Önemli değil. Şimdi bir sayılı tarifede hangi motorlu taşıtlar var? Öncelikle otomobil, Otomobillerde arkadaşlar yaş, motor silindir hacmi, bu ölçüler kullanılır. Bir de eğer otomobil sıfırsa, bak sıfırsa, yani ilk iktisabında, yani sıfır alınırken neyde dikkate alınır? Motorlu taşıtlar vergisi hesaplanırken taşıtın değeri de dikkate alınır. Tamam. İkincisi kaptı kaçtı. Burada da yine yaş, motor silindir hacmi ölçülerinin yanı sıra yine sıfırsa ne dikkate alınır? Taşıtın değeri. Hocam kaptı kaçtı ne diye soracak olursanız sürücüsü hariç arkadaşlar 7 oturma yeri olan motorlu taşıta verilen isimdir. Ne olduğunu ben bilemem. Tamam arkadaşlar. Evet. Yani böyle tanımlamış kanun, boş verin o tanımları zaten. Arazi taşıtı yine yaş, motor silindir hacmi, taşıt değeri. Taşıt değeri için unutmayın arkadaşlar, hep sıfırsa taşıt değerleri dikkate alınıyor. İkinci el motorlu taşıtlar vergisi bunlar da hesaplanırken taşıtın değeri dikkate alınmaz. Bir de motosikletler arkadaşlar vergiye tabi. Yaş ve motor silindir hacmi. Yalnız orada da şunu unutmayın. Motosikletlerde vergileme 100 santimetre küpten başlar. Yani motor silindir hacmi 100 santimetre küpün altındaki motosikletler vergiye tabi değildir. Nereden başlıyor? 100 santimetre küpten başlıyor. Geldik iki sayılı tarife. İki sayılı tarifede ilk önce minibüs var. Minibüslerde vergileme ölçüsü sadece yaştır. Bak sadece ne? Yaş. Buna dikkat edeceğiz. Otobüslerde yaş artı oturma yeri, yani koltuk sayısı. Kamyon, kamyonet çekicilerde yaş artı azami ağırlık, istihap haddi, yani yüklü ağırlığı dikkate alınır. Panelvan, karavanlarda ise yaş artı motor silindir hacmi. 3 sayılı ya da daha önce söylediğim haliyle 4 sayılı tarifede uçak ve helikopterler var. Bunlarda ise arkadaşlar yaş artı azami kalkış ağırlığı ölçüsü dikkate alınır. Şimdi bu ölçülerden bu arada eğer elektrikli motor yapısına sahipse arkadaşlar orada da tabii ki kilowatt dikkate alınıyor. Onu da söyleyeyim yaşla birlikte. Şimdi yaş ölçüsü büyüdükçe ödenecek motorlu taşıtlar vergisi azalıyor. Diğer ölçüler büyüdükçe ödenecek vergi artıyor. Tamam arkadaşlar, bunu unutmayınız lütfen. Aynı zamanda motorlu taşıtlar vergisi hem ad valorem hem de spesifik bir vergi türüdür. Tabi daha çok spesifik ölçüler vergilendirmede kullanılıyor fakat dikkat edin burada özellikle bu üçünde taşıtın değerinin de dikkate alınması bunun ad valorem olduğunu da gösteriyor. Bu arada arkadaşlar bu hüküm 1-1 2018'de yürürlüğe girmiştir. Dolayısıyla 2018'den itibaren bizde motorlu taşıtlar vergisi aynı zamanda ad valorem bir yapıya da bürünmüş mü? Bürünmüş. Evet. Bu da böyle aklınızda olsun. Şimdi motorlu taşıtlar vergisinde mükellefiyet. Hah, güzel. Şimdi motorlu taşıtlar vergisinde iyi ki buraya bir boş slide bırakmışım. Orayı kendiniz okursunuz. Ben şöyle anlatayım size. Bazen sınavlarda da soruyorlar. Öncelikle şu bilgileri bir vereyim. Motorlu taşıtlar vergisi her yılın Ocak ayında kendiliğinden tahakkuk ettirilir. Mükellefine ayrıca bir tebliğ yapılmaz. Tebliğ yapılmış sayılır. Tamam. O zaman bak her yılın Ocak ayında kendiliğinden tarh ve tahakkuk ettiriliyor. Mükelleflere ayrıca bir tebliğ yapılmıyor. Tebliğ yapılmış sayılıyor. Ve bu vergi her yılın Ocak ayında birinci taksit, Temmuz ayında ikinci taksit olmak üzere iki eşit taksit halinde ödeniyor. Tamam. Şimdi o zaman yılın tamamı bu. Öyle düşünün. O zaman arkadaşlar bak şurası birinci 6 aylık dönem. Şurası ikinci 6 aylık dönem. Şimdi merak ediyorsunuz değil mi? Hoca ne yapıyor? Şimdi ben size öncelikle bu bilgileri verdim. Şimdi bunun üzerinde mükellefiyet ne zaman başlar, ne zaman sona erer onu anlatacağım. Tamam. Şimdi bir motorlu taşıt birinci 6 aylık dönemde ilk kez kayıt ve tescil ediliyor ise, bak kayıt ve tescil birinci 6 aylık dönemde yapılmışsa, birinci 6 aylık dönemden kastım şu: 1 Ocak ile 30 Haziran arasındaki dönem. İşte bu iki tarih arasında bir motorlu taşıt ilk kez kayıt ve tescil ettiriliyorsa, örnek olay veriyorum. Örneğin bu iki tarih arasında Murat Hoca gitmiş kendisine ne zaman olsun? 30 Haziran günü olsun. 30 Haziran 2022'de diyelim ki arkadaşlar 0, 1 motosiklet satın alsın. Murat Hoca'nın bir motosiklet tutkusu var. Şu an motorum yok ama önceden vardı arkadaşlar. Evet, o yüzden hala o tutkum devam ediyor. İlerleyen dönemde tekrar alacağım. Şimdi 30 Haziran 2022 tarihinde 01 otomobili ben kendi adıma o gün kayıt ve tescil ettirmişim. O gün. Tamam. Yani hangi günde? 30 Haziran'da. İşte benim için mükelleflik Kırmızı şuradaymış. Bak ne zaman başlıyor? 1 Ocak'ta başlıyor. Yani arkadaşlar, hatta onu şöyle yapayım. Bu örnek olayda bu motorlu taşıtı kendi adına kayıtlı tescil ettiren kişi bakımından mükelleflik 1-1-2022'de başlar. Anlatabildim herhalde. Yani dolayısıyla arkadaşlar geriye dönüyoruz. Ocak taksitini de ödüyoruz. Bu böyle. Tamam. Eğer yine kalemimizi değiştirelim. İkinci 6 aylık dönemde ilk kez kayıt ve tescil yapılmışsa, bak ne zaman? İkinci 6 aylık dönem. Yine şuydu herhalde. Şimdi o zaman bu durumda mükelleflik takvim yılının ikinci yarısında, yani Temmuz'da başlar. Şimdi aynı örnek değil de örneği değiştirelim bir saniye. Şimdi bu sefer de gittim. 31.12.2022 tarihinde yine 01 motosiklet satın aldım. Tamam, 0. Ve o gün kayıt ve tescil işlemi yapıldı. Ha, benim açımdan mükelleflik ne zaman başlar? 1-7-2022'de başlar. Yani arkadaşlar ikinci 6 aylık dönem için belirlenmiş olan taksit tutarını öderim. Anlatabildim mi? Bu arada mesela şu örnekte 1-1-2022'de başlıyor ya. 30 Haziran günü gittim Ocak taksitini ödedim. Ertesi günde Temmuz taksitini ödeyeceğim. Dolayısıyla böyle bir saflık etmeyelim. Tamam. Tescili en azından böyle bir durum varsa sonraya bırakalım. Böylece neyden kurtuluruz? Ocak taksitinden kurtuluruz. Yine aynı şekilde 31.12.2022'de yaptıysam bak döndüm Temmuz taksitini ödedim. Bir de ertesi gün Ocak taksitini, yani bir sonraki yılın Ocak ayının taksitini ödeyeceğim. Yine saflık etmeyelim. Ne yapalım? En azından 2 gün bekleyelim. 2 gün sonra tescil yaptırırız. Tamam. O zaman bak ilk kez yani sıfırda böyle. Bir de ikinci el. İkinci el dediğimiz nedir? Birinci 6 aylık dönemde daha önce kayıt ve tescilli bir motorlu taşıt el değiştiriyorsa, kayıt tescilli. Şimdi bak eğer daha önce kayıt tescilli diyorsa bu ne demektir? İkinci el demektir arkadaşlar. Tamam. Peki bu arada şurada ikinci dönemde biliyorsunuz 1 Temmuz ile 31 Aralık'taki dönem. Tamam. Şimdi bir ilk 6 aylık dönemde daha önce kayıt ve tescilli bir motorlu taşıt el değiştiriyor. Mesela ben 2-1-2022 tarihinde Etrabe'nin sahibi olduğu otomobili ondan satın aldım. Ha, daha önce kayıt ve tescilli el değiştirdi mi? Evet. Yeni mükellef olan Murat açısından mükelleflik 1-7-2022'de başlar. Yani ne zaman başlıyormuş arkadaşlar?
Evet, takvim yılının ikinci yarısında, yani Temmuz'da başlıyor. Tamam. Bak bir daha söylüyorum. 2.01.2022 tarihinde Etrabe'nin sahibi olduğu otomobili ben ondan satın aldım. Tamam. Benim açımdan mükelleflik ne zaman başlar? 1.7.2022'de başlar. Misal. Diyelim ki Ocak ayı taksitini ödemedi Etrabe. İşte ondan ben değil, Etrabe sorumludur. Benim mükellefliğim ne zaman başlıyor? 1.7.2022'de başlıyor. Tamam. Şu an bir ses duyar gibiyim. Hocam zaten noter satış işlemini yapmaz. İsterse yapar sevgili arkadaşlarım. Ona da birazdan değineyim. Hadi yeri gelmişken değineyim. Orada bir vergi güvenlik önlemi var. Notere diyor ki eğer sen diyor bu satış işlemini vergi ödenmediği halde yaparsan diyor o vergiden esas mükellefi gibi sorumlu olursun diyor. Yani müteselsil sorumluluk var orada. O yüzden noterler o işlemi yapmaz. Ha, müteselsil sorumluluğu kabul ediyorsa noter o işlemi yapar. Ama bir daha söylüyorum, o vergiden ben değil Etrabe sorumlu olur. Neden? Çünkü benim için mükelleflik ne zaman başlıyor? 1.7.2022 tarihinde başlıyor. Tamam. Peki ikinci 6 aylık dönemde daha önce kayıt ve tescilli, daha önce kayıt ve tescilli bir motorlu taşıt el değiştiriyorsa, o zaman bak dikkat ederseniz arkadaşlar yeni sahip bakımından mükelleflik ertesi takvim yılında başlar. Tamam. Bunu da şöyle örneklendireyim ben size. Yine Etrabe'nin sahibi olduğu motorlu taşıtı ben ondan 1.7.2022 tarihinde satın aldım. Ha, benim açımdan mükelleflik 1.1.2023'te başlar. Tamam. Dolayısıyla 2022 yılına ilişkin ödenmemiş vergi varsa bundan ben değil. Kim sorumludur? Etrabe sorumludur. Çünkü benim bakımından mükelleflik ne zaman başlayacak? 1.1.2023'te başlayacak. O yüzden arkadaşlar bu bilgi çok çok önemli. Lütfen bu bilgi aklınızda olsun. Sınavlarda zaten MTV ile ilgili sorulabilecek en net soru bu bilgiden gelir. Haberiniz ola. Evet. O zaman şurada yazılanı ne yapmış olduk arkadaşlar? Özetlemiş olduk. Güzelce anlattık. Verginin tarh tebliğ ve ödenmesi. Motorlu taşıtlar vergisi taşıtların kayıt ve tescilinin yapıldığı yerin vergi dairesi tarafından her yılın Ocak ayının başında yıllık olarak tahakkuk ettirilmiş sayılır dedik zaten. Tahakkuk ettirilen vergi ayrıca mükellefe tebliğ olunmaz. Vergi tahakkuk ettirilen günde tebliğ edilmiş sayılır. Bunu da söyledik. Motorlu taşıtlar vergisi her yıl Ocak ve Temmuz aylarında iki eşit taksit halinde ödenir dedik. Şimdi bir de arkadaşlar MTV'de bir durum var. O da şu: gider yazılamama meselesi var.
Şimdi diyor ki 1 ve 4 sayılı tarifelerde yer alan taşıtlarda ticari maksatla kullanılan uçak ve helikopterler ile taşıt kiralama faaliyetiyle uğraşan işletmelerin bu amaçla kiraya verdikleri taşıtlar hariç diyor. Alınan vergi ve cezalar ile gecikme zamları gelir ve kurumlar vergilerinin matrahlarının tespitinde gider olarak kabul edilmez diyor. Bak şunu unutmayın. Bir sayılı tarifede ne vardı? Ben şöyle diyorum, küçük motorlu kara taşıtları. Yani otomobil, arazi taşıtı, kaptı kaçtı, motosiklet. Tamam. 4 sayılı tarife ki biz ona 3 dedik. Burada da ne vardı? Uçak, helikopter. Ha o zaman arkadaşlar bakın eğer bunlar ticari maksatla kullanılmıyorsa, yine aynı şekilde taşıt kiralama faaliyetiyle uğraşan işletmelerin envanterine kayıtlı değilse, o zaman bunlar için ödenen MTV'ler, vergi ve cezalar ile gecikme zamları gelir ve kurumlar vergilerinin matrahın tespitinde gider olarak indirilemiyor. Bunu unutmayın. Ha iki sayılı tarifede yer alanlar indirilir. Onu unutmayın. Zaten iki sayılı tarifede yer alanların çoğu da ticari maksatlı kullanılıyor zaten. Yani keyfe keder kamyon alan gördünüz mü? Hayır. Keyfe keder çekici alan gördünüz mü? Hayır. Yani birisi şöyle bir şey der mi? Ya hanım bir çekici alalım da şöyle ülkeyi gezelim. Öyle bir şey olur mu Etra abi? Bence olmaz yani. Ya bir kamyon da alalım da en azından düğünlerde akrabaları servis ederiz. Servis kolay olur.
Yok be.
Evet. Yani böyle bir şey olmaz arkadaşlar.
Hocam belki ta ta eskiden oluyormuş.
Ya olmaz olmaz. Yani kimse hani keyfe keder. Yani böyle işte şahsi kullanım amaçlı kamyon falan almayacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar tabii şimdi şunu duyar gibiyim. Hocam ama minibüs falan alıyorlar. Arkadaşlar yani o başka bir şey. Tamam. Yani alıyor minibüsü, içini dizayn ettiriyor. Yani
Hocam minibüse hiç olmaz. Çekici alıp gezelim ne ya?
yani işte onu söylüyorum. Anlatabildim mi? Onlar zaten ticari maksatlı kullanıldığı için onlar için ödenmiş olan MTV'leri falan gider olarak yazma imkanına sahip arkadaşlar. Evet. Şimdi MTV'de istisnalar var. Bak genel ve özel bütçeli idareler, sosyal güvenlik kurumları, il özel idareleri, belediyeler, köy ve tüzel kişileriyle bunların üyesi oldukları mali idare birlikleri ve Türkiye Kızılay Derneği adına kayıt ve tescil edilen taşıtlar MTV'den ne yapılmış? İstisna edilmiş. Zaten devlet yani. Devlet kendisinden vergi almaz. Tamam. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar Türkiye'de yabancı elçilik ve konsolosluklar var. Ve bunların memurlarının kullandığı taşıtlar var. Karşılıklı olmak kaydıyla bunlar da MTV ödemezler.
Engellilik oranı %90 ve daha fazla olan malul ve engellilerin adlarına kayıtlı taşıtlar ile diğer malul ve engellilerin bu durumlarına uygun hale getirilmiş özel tertibatlı taşıtları, buna açıklık getireceğim. Bir de tasarruf mevduatı sigorta fonuna intikal eden bankalara ait tasfiyeleri tasarruf mevduatı sigorta fonu eliyle yürütülen iflas etmiş bankaların iflas idarelerine ait taşıtlar. Yani iflas etmiş bir bankanın arkadaşlar mal varlığı tasarruf mevduatı sigorta fonuna intikal ettiriliyor. Eğer bunlar arasında motorlu taşıtlar varsa bunlar fonda kaldıkları süre boyunca bunlar için ne ödenmiyor? Motorlu taşıtlar vergisi ödenmiyor. Şimdi şu engelliler meselesini bir açıklık getirelim. Şimdi bak diyor ki engellilik derecesi %90 ve üzeri ise, eğer engellilik derecesi %90'ın altındaysa. Sevgili arkadaşlarım, öncelikle engellilerin taşıtları her iki durumda da MTV istisnasından yararlanır. Burada bir yanlış anlamı oluyor da onu düzeltmeye çalışıyorum, tamam. Yani ister engellilik derecesi %90 ve üzeri olsun, ister %90'ın altında olsun, engelli taşıtlarında MTV istisnası var. Buradaki mevzu şu. Diyor ki engellilik derecesi %90 ve üzerindeyse özel tertibat şartı aramam. Özel tertibat şartı yok. Sebebini söyleyeyim. Diyelim ki arkadaşlar benim bir kardeşim var ve tüm vücudu felçli. Ha o zaman bak benim bu kardeşimin engeli %90'ın üzerindedir. Zaten sevgili arkadaşlarım alacağımız o taşıtı, onun adını alacağımız o engelli taşıtını zaten kendisi kullanamayacak. O nedenle o taşıtta özel bir tertibat aranmaksızın MTV istisnasından yararlanırız. Tamam. Bu bir. Bunu böyle bilin. Eğer %90'ın altındaysa o zaman diyor ki ne ararım? Özel tertibat şartı ararım. <clears throat> Çünkü sevgili arkadaşlarım engeli %90'ın altındaysa zaten engelli kişi kullanacak. Engelli kişi kullanacak. Tamam. Şimdi o zaman bak burada engelli kişi kullanacaksa bunu arkadaşlar, o zaman onun engeline uygun özel tertibat olmazsa bu durumda diyor MTV istisnasından yararlandırmam. Eğer diyor ona uygun engelli tertibatı varsa o istisnadan yararlandırırım diyor. Umarım anlatabildim. Etrafı mevzuyu anladık mı?
Anladım.
Tamam, güzel.
Ben anladıysam herkes
Heh.
Estağfurullah diyoruz ama sen konuyla ilgili olmadığın halde anlıyorsan diye onu öyle düzeltelim. Evet. Yoksa şöyle oluyor etrafı, bizde bu bir tür aşağılama ifadesi olarak da kullanılıyor.
Yo, ben
Yo ben şeyi söylüyorum, yani Türkiye'deki daha çok kullanım amacı. Yani şöyle, Murat anlıyorsa herkes anlar. Yani Murat anlamakla zaten güçlük çeken biridir. O anladıysa herkes haydi haydi anlar.
Ama konuyla alakamız olmadığı için.
Ha gibi. O yüzden düzeltiyoruz. Diyoruz ki konuyla ilgisi olmadığı halde etrafı anladıysa diğer arkadaşlarımız zaten konuyla ilgileri olması sebebiyle daha rahat anlamışlardır diye düşünüyoruz. Evet, o zaman bu bilgi böyle aklımızda olsun. Bir de şu noter meselesine bir değineyim. Sevgili arkadaşlarım, ben size daha önce söyledim. Dedim ki devlet vergisini güvence altına almak durumundadır. O zaman buradaki noterlerin müteselsil sorumluluğu bir vergi güvenlik önlemidir. Tamam. Yani notere diyor ki sen eğer motorlu taşıtlar vergisi ödenmediği halde satış işlemini yapar onaylarsan o zaman o vergiden asıl borçlusu gibi sen de sorumlu olursun. Yani müteselsil bir sorumluluk. İşte bu sorumluluğu almak istemeyen noterler de ne yapmıyorlar? Satış işlemini yapmıyor. Gidin MTV'yi ödeyin gelin öyle yapayım diyor. Tamam. Mesela bu bir vergi güvenlik önlemi. Örneğin MTV'de bir vergi güvenlik önlemi daha var. O da tescil memurunun sorumluluğu var. Nasıl var? Şöyle. Örneğin motorlu taşıtlar vergisinde vergileme ölçüsü değişirse, uyduruyorum, mümkün müdür bilemem. Trafik kanunu izin verir mi bilemem. Diyelim ki arkadaşlar bir otomobilin motor silindir hacmi değişmiş. Değiştiyse vergileme ölçüsü değişmiş demektir. O zaman onun ilgili ruhsatına işlenmesi lazım. İşte bunu işleyen memur, yani tescil memuru bunu ilgili vergi dairesine bir ay içinde ne yapacak? Bildirecek. Bildirmezse aynen borçlu gibi vergiden müteselsil sorumlu olur. Yani bu tür müteselsil sorumluluklar getirerek aslında bizim vergi kanunlarımız ne yapmış arkadaşlar? Aslında vergisini güvence altına almaya gayret etmiş, çalışmış. Aa bak gördünüz mü? Tekrar o bizi mutlu eden ifade çıktı. Evet, gidin çay için, işte başka şeyler yapın diyen ifade çıktı. Slide gösterimiz bitti. O zaman demek ki MTV'de bitti. Bir sonraki vergide görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşça kalın.